Mürüvvet. Mürüvvet sözlükte tam anlamıyla erkeklik, kişilik ve yiğitlik demektir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsanlarla olan ilişkilerinde onlara zulmetmez, konuşmalarında yalan söylemez, söz verdiklerinde sözünde durur. İşte bu kişi mürüvvetini tamamlamış, adaleti ortaya çıkmış ve kendisinin kardeşliği vacip olmuştur. Mürüvvet insanın hayvandan ve şeytandan ayıran insanlık sıfat ve özellikleriyle donanmasıdır. Nefis insanı üç şeye çağırır. Bir insanı kibir, haset, saldırganlık, bozgunculuk gibi şeytan ahlakıyla donanmaya çağırır. İkincisi yemek, içmek ve cinsel arzularını tatmin etmek gibi hayvan ahlakıyla yaşamaya çağırır. Üçüncüsü de ihsan, nasihat, iyilik, şefkat, ilim, ibadet ve benzeri gibi melek ahlaklarıyla ahlaklanmaya çağırır. İşte mürüvvet, hayvan ve şeytan ahlakına çağıran etkenleri dinlemeyip, melek ahlakına çağıran üçüncü etkiye uymaktır. İlk iki etkinin emrine girmek mürüvvet ahlakına ters düşer. İnsanlık, mürüvvet ve fütüvvet her zaman ilk iki etkene isyan edip üçüncü etkene uyma çabasından ibarettir. Seleften biri şöyle diyor: Allah meleklere sadece akıl vermiş, şehvet vermemiştir. İnsanlara şehvet vermiş, akıl vermemiştir. İnsanoğluna ise hem akıl hem de şehvet vermiştir. Buna göre insan aklı şehvetine galip gelirse meleklere yaklaşır. Şehveti aklına galip gelirse hayvanlara yaklaşır. İşte mürüvvet aklın şehvete galip gelmesidir. Ziya Paşa mürüvvetin nefsin bayağı arzularını yenme anlamındaki erlik ahlakını şöyle işaret ediyor. Avret gibi mağlubu heva olma, er ol, er. Nefsin seni ram etmeye, sen nefsini ram et. Mürüvvet her türlü güzel huyu kullanmak ve her türlü çirkin huydan kaçınmaktır denilmiştir. Sakati diyor ki, dört mürüvvet Allah'ın buyruklarını yapmak, yasaklarından kaçmak, yüksek ve şerefli huylarla Allah'a yaklaşmaktır. Mürüvvet sahibinde faziletler o kadar ön plana çıkar ki o kimseden bilerek hiçbir kötülük görülmez.